Soğuk ve yorgun bir geceden yazıyorum bunları. Burası kireçleri dökülen rutubetli bir oda. Ve bu odadan yazıyorum. Yani, yani kırılma noktasından. Yani derin ve efkarlı bir aşkın iç çekişinden. Üst üste dizilmiş hatıralar, duvarlarından düşmüş resimler, ard arda söndürülmüş sigaralar, kül tablaları, duvarları çivilediğim ve her sabah yüzü ile uyandığım esmer kız. Ayağı sallanan kırık masadan başka hiçbir şey yok. Biliyor musun? Senin en çok her şeyini özlüyorum. Senden sonra çok şey değişti bu şehirde. Örneğin caddeleri eskisi gibi kalabalık değil. Trafik sıkışmıyor, yağmurlar yağmıyor bu şehre. Kırmızı ışıkta durmuyor arabalar. Ve nedendir bu şehre yeşil ışık bir türlü yanmıyor. Dedim ya, senden sonra bu şehirde çok şey değişti. Ve dedim ya, ben senin en çok her şeyini özlüyorum. Özlediğim bir şey gibi kendimi de özlüyorum. Senin hiç kendini arayıp ulaşamadığın oldu mu? Ya da sen de kendini özledin mi? Artık aynanın karşısına geçip saatlerce saçımı başımı düzeltmiyor. Elbise dolabından eşyaları çıkartıp birini giyip birini indirmiyor. Tembihlediğin hiçbir şeyi yapmıyorum. Anlıyor musun? Yapmıyorum. Çöpleri dışarı çıkar. Erkenden uyu. Faturaları geciktirme. Fazla sigara içme. Saçlarını şu şekilde tara. Şu pantolonun üzerine şunu giy. Balıkların yemini ver. Odanın pencerelerini açıp havalandır.
Cumartesi, cumartesi gelirken Leman'ı almayı unutma. Bir de Kadıköy'den balık ekmek getir. Artık bunların hiçbirini yapmıyorum. Anlıyor musun? Yapmıyorum. Sen, sen aylar var yoksun bu şehirde. Ve ben aylar var evden dışarı çıkmıyorum. Odaların perdeleri çekilmiş. Yalnızlık bütün odaları kuşatmış. Telefonun fişi çekik. Faturalar ard arda masanın üzerinde. Çöpler birikmiş. Akvaryumdaki balıklar. Akvaryumdaki balıklar öldü. Aynı atleti defalarca giyip buradaki yokluğunla beraber kokuşuyorum. Hani daha önce göndermiş olduğun S M S'ler vardı ya. İşte dün gece onların hepsini sildim. Şiir kasetlerini kırdım. Duvarlarımda en beğendiğim karikatürleri, resimleri yakıp yıktım. Ne Ahmet Telli kaldı, ne Atilla İlhan. Artık seninle beraber hiçbiri yok bu şehirde. Oysa ki en çok şiir okurduk. Kendimizi bulurduk mısralarda. Kalem kırmaca oynardık yazdığımız şiirlerde. Aynı şehirlerde aşkın mitinglerine katılır, birbirimizi firari yakalardık. Sen, sen aylar var yoksun bu şehirde. Ve ben aylar var şiir yazmıyorum. Bazen keşke olsaydın diye düşünüyorum. Mutfaktaki tüpe çay koysaydın, akşamları geç kalsaydın, ucuz Türk filmleri izleseydin. Geç kalıyorum deyip erkenden ayrılsaydın yanımdan. Yemek yapmayı bir türlü beceremeyip salçalı makarna yapsaydın. Bende kalsaydın çoğu kez, evdekilere, arkadaşlara diye gidiyorum deyip kandırsaydın onları. Şiirler okusaydın, Yavuz'dan türküler söyleseydin. Ah diyorum be, ne vardı o gece kapıyı çarpıp gidecek. Oysa ki, oysa ki tuzaklar kurdun ayaklarıma. Biliyor musun? Şimdiki yolların çıkmazı da hep senin işin.
İçinde kendimizi hayal ettiğimiz vitrinler eskisi kadar pahalı değil. Kazıdığım kazı kazandan para çıkmıyor artık. Kitap alacak param var. Artık otobüse biletsiz binmiyor. Uzun yollarda otostop çekmiyor. Oynadığım kağıt paraların seri numaralarında hep ben kazanıyorum. O gece kapıyı çarpıp çıkarken arkandan koşup ne diyecektim biliyor musun? Gitme lan gitme, seni seviyorum diyecektim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Kapıyı çarparken bir tren geçti üzerimden sanki. Şimşekler düştü bağlarıma, yıldırımlar tuttu bütün kelimelerimi. Aradığım bütün sözler evde yoktu sanki. Sanki bir tren geçti üzerimden ve bu koskoca şehirler birer birer üzerime devrildi. Tamam, tamam unuturum. Bu da geçer. Hem, hem güzel bir kadınım. Elimi sallasam ellisi diyordum ya. Yalan hepsi, yalan işte. Çığlar yuvarlanıyor ömrümün uçurumlarımdan. Geriye dönenler ise hep o yasak umutların ihaneti. Bu arada geçen gece arayıp konuşamayan, sapık diye kapattığın ses. Oturduğun evin penceresine taşlar atıp çıkınca kaçan, sensizliği keş bir sigara izmariti gibi kalbine söndüren ve belki sen de inanmayacaksın ama şimdi ağlayan da bendim. Yarın, yarın cumartesi. Leman'ı alıp gelir misin? Bakkala ekmek yazdırıp paspasın altında duran anahtarla içeri girer misin? Bunu bilmiyorum. Ama ben bıraktığın bir aşkın ladesinde aklımdayken bekliyorum seni. Ve sarı bir hayat. Gülmeyen kızların hayallerindeki puslu parlak cam kadar kirli. Kaybetmiş kömürden beyazını, kanatlarını açmadan uçuyorsan, yüzümden çok yüreğimdir sana gökyüzü. Konabilir, kanabilir, kanatabilirsin ömrümü ve akabilirsin çakıl taşlarımı döve okşaya. Bu arada Aklımdasın. Lades. Lades.